Değerli izleyenlerimiz, çocuklarımız, her şeyimiz. Körpecik vücutlarıyla koskocaman bir hayatı kucaklamanın cesaretiyle yine karşımızdalar. Ve onlarla söyleşip sohbet edeceğiz. Evet, seni bir tanıyalım bakalım. İsmin ne?
Özgür.
Özgür, okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
Üçe.
Ee, boş zamanlarında ne yapıyorsun?
Ana dayıma yardım ediyorum.
Çalışıyorsun yani. Ee, oynuyor musun? Oyun oynuyor musun?
Ha.
Pekala. Peki seni bir tanıyalım.
Vedat.
Vedat, sen de okula gidiyor musun? Kaçıncı sınıftasın?
İki.
İkinci sınıftasın. Karnemiz nasıldı?
İyi.
İyi değil mi? E peki e, boş zamanlarında ne yapıyorsunuz?
Evde oturuyorum.
Hayır, şu anda ne yapıyorsun?
Bacım.
Boyacılık yapıyorsun. Peki para kazanabiliyor musun? E, kaç para kazanıyorsun?
Evet. İki yüz.
Kime veriyorsun onları?
Anneme.
Annene babana veriyorsun. Yardımcı oluyorsun değil mi aile bütçesine? Pekala. Peki sen gel bakalım şöyle. Orada dur, orada dur. Hadi seni bir tanıyalım.
Efendim.
İsmini söyle.
Halil.
Halil
Halil.
Duyamıyorum ki, bak duymuyorlar.
Halil.
Halil, sen de okula gidiyor musun?
Sesi kısılmış. Evet.
Çok mu bağırdın? Maçlara mı gittin yoksa? He?
Yok ya. Sesi kısılmış.
Maçlara mı gittin?
Hayır.
Peki sen ne yapıyorsun?
Boyacılık yapıyorum.
Boya...
Boyacılık yapıyorum.
He. Sen de kazanıyor musun bir şeyler? Kime götürüyorsun?
Anneme.
He. Oynuyorsun. Ne oynuyorsunuz?
Evcilik oynuyorum. Parka gidiyorum.
Evet. He.
Ben.
Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Ben maç ederim.
He.
Çoğunlukla maç etmek istiyorum.
Futbol oynamayı seviyorsun. Öyle. Peki büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Futbolcu.
Futbolcu sen?
Ben de futbolcu.
Sen?
Ben de.
Eyvah. İyi bir takım kurduk değil mi biz? Bir takım kuralım sizinle.
Fenerbahçe. Milli takım.
Peki sen?
Ben de Fenerbahçe.
Eyvah.
Ben de.
Sen? Heh.
Abi galiba ben seni bir kere televizyonda gördüm.
Gördün mü beni?
Vallahi galiba.
Aferin be, senin hafızan iyi ama. Televizyon izliyorsun. He. Peki sizin birinizin sesi güzelmiş. Hanginiz o? He. Hadi hanginizin sesi güzel? Bak fırsat senin için bu ha. Hadi bakalım. Ha, tamam.
Meşhur gümüş gümüş yollar, seni kimler ağlar? Sevgilin yok yanımda, yüreğim kan ağlar. Allah'ım Allah'ım istiyorum, yarımı geri gönder Allah'ıma.
Bravo. Alkış alkış. Alkış.
Söyle onu. Ne oldu ki?
Bak bu cesaretliymiş ama hadi bir tane daha patlat şunlara.
Ya.
Tamam. Tamam, bugünün starı sensin. Tamam mı? Hadi bakalım. Heh.
Ya. Onun arabası var. Güzel mi güzel mi şoförü de var. Özel mi özel mi bastın mı gaza? Gider mi gider mi?
Güzel mi şoförü de var. Gider mi gider mi maalesef. Onun için için hiç şansı yok.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi tamam. Tamam. Ama şimdi bak, bana bak. Şimdi siz bana söz veriyorsunuz. Tamam mı? Derslerimizde iyi çalışıyoruz. Gelecekte böyle büyük adam olacağız ülkemiz için, değil mi? Şimdi ailemize faydalı oluyoruz. Da, yardım edeceğiz tabii. Daha sonra ülkemizi kalkındıracağız, değil mi? Büyük büyük adam olacağız. Belki bunu yarın bir gün hatıra olarak izleyeceksiniz. Değil mi?
Ne zam veriyorlar?
Vereceğiz. Salı günü.
Salı günü.
Ha. Bakalım. Tamam hadi söyle.
Oh çekilmez yaraya, kurşun düşmüş araya, Tanrı diye paraya, ben ne tapanlar gördüm. İsyanları tarihsiz, acıları sahipsiz, şerefini şerefsiz, ben ne satanlar gördüm. Gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç, gözü doymaz gönül aç, ben ne yamyamlar gördüm.
Tamam. Tamam. Dillerine sağlık. Alkış yok mu? Evet.